Herkese selam arkadaşlar, ben Soy ve bugün görmüş olduğunuz üzere 5 kişilik bir ekiple birlikte başkan görmüş olabileceğiniz üzere Color Switch oynayacağız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz kanala abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu aralar desteğinize gerçekten de ihtiyacım var.
Değil 6.
Ne yapayım?
I got so much motherfucking design on right now. Break it down, bring it back, make it clap. Three old thoughts, new guap, that thing, bitches on my line, and you know they
Ayrıca kanala fazladan da destek olmak isterseniz ve ayrıcalıklara da erişmek isterseniz katıl üyeliğini satın alabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu arada Color Switch açıyorum burada. Buraya gelin.
Bu arada 6 kişiyiz kanka.
Tamam.
6 kişi miyiz? Ha, benle birlikte 6 kişiyiz, evet. Kanka yanımda beyler arkadaşlar izleyiciler yanımda Revenge.
At.
Revenge yeni geldi. Mid King, Mr. Yuki ve Mezmer var.
Cyrex.
Ya Yuki diyeceğim sana gıcıklığın oğlum.
Cyrex.
Sus.
Oğlum en kısa sürede ismini değiştireceğim. Bekle.
Aynen bence de öyle yap.
Değiş.
Bu arada şey diyeceğim.
Hesabı şey. Yerini değiştirebilince olacak.
Aynen olunca.
Hadi 6 kişi olmamız lazım.
Beyler bu özellik ne? Beyler bu özellik ne?
Ben de geliyorum, bekleyin.
Kanka özellik değil şey.
Oldu. Başlat.
Başlattım. Ha, kanka sana araba veriyor karışık.
Ben başlattım, ben başlattım.
O arabayla verilen renkte kalmaya çalışıyorsun.
Aynen.
Ya hayır kamyon oldum ya.
Yeah.
Bunda bug yok galiba bu arada, bakayım.
Yok yok bunda yok.
Al.
Chat GG'yiz bu arada %100 ilk öleceğim falan.
Oğlum
Ha bunda bug yok mu? Ha okey, rahat oynanır o zaman.
Oğlum bunda oynayalım o zaman.
Yes sir.
Bundan sonra.
Neyse.
O zaman yayınlarda bundan sonra bunda oynarız.
Green koş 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 koş.
Şey var.
Nutella.
And his name is John C.
Hayır. Hayır. Lan düşme. Düşme. Hayır. Hayır.
Yere at otomatik.
Var oğlum bu oyunda.
Ha, yere at. Aga güzeldi ya.
Aha tırım benim.
Yeah.
Aha tırım.
Hadi bismillah.
Let's go Ferrari.
Ya şu Lamborghini'den verse bir tane. Herkesin ramda arabadan.
Ferrari alan kazanır bu oyunu.
Herkes o Ferrari değil kanka. Herkes rampa araba gibi zıplatabiliyor şu Lamborghini'ler.
Lambo kanka biliyorum.
And his name is John C.
Biz de hayır düştü. Düştü. Hayır.
Oy harekete bak be.
Oğlum ben öylesine burada geziyordum, ne
Harekete bak be.
Hayır
bileyim.
Of.
ya. Kanka konuşma.
Atmak var mı bu arada onu söyle.
Harekete bak.
Raven sus, Mister sus, Yuki sus.
Atmak var mı onu söyle.
Konuşmayın çok. Oğlum atmak var tabi de.
Hı. Tamam.
İyi geldin.
Abi beni nasıl attın Mister ya?
Ben mic kapatıyorum.
Öf. Arkadaşlar bu arada siz de bu tür oyunlara gelmek istiyorsanız eğer açıklama kısmında Discord adresim var. Discord adresime gelebilirsiniz.
Ya vurma.
Ayrıca yorumlarda belirtin arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün pazar günü ve yarın yani pazartesi günü arkadaşlar okullarımız açılıyor artık. Okul için heyecanlı mısınız değil misiniz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Heyecanlıyım ama 15'imizde başlıyor ha. Evet.
Haydi bismillah.
Düşünsene yeşil
Ay.
Get the
O tır olmak güzel mi diyen kimse.
Dağ arabası var bende. Dağ.
Sonunda Lambo
En iyisi
Tır oldum ya.
chat.
Lamborghini.
Ananisi Tokyo. Ananisi Tokyo. Ananisi Tokyo. Ananisi Tokyo.
En iyisi Lambo çünkü oğlum rampa.
Aha. Kimse bana vuramayacak.
Ben ayıp ediyorsun.
Ölüyordum lan, ne vuramayacağım. Abi ne oluyor?
Yebo düşmedi ya.
Aha ay. Ay nasıl çıktı?
Düşmediler ya. Bu nedir abi?
Beyler yapmayın, ayıp ediyorsunuz ha.
Gel gel, düşürme düşürme, ikimiz de yaşayalım hani.
Ya salak mısın?
Ednan tut beni oğlum.
Oğlum ne diyorsun oğlum?
Lan lan gitme. Yes be, Mezmer gitti.
<laughs> Arkadaşım.
Meeting'e mezmer GG'ler hadi bakalım.
Nutella şeyi kapat da ne onun ismi? Radyo kapat da şarkı yeme.
Lan hayır ya.
Oha, altından geçti.
Hayır ya.
<laughs> Altından geçti.
Ya olmaz böyle şey. Yok sarı yağmur.
Tam mutlu oldum derken geldin siktin beni ama.
Hadi be, güzel bir şey.
Allah aşkına, Allah aşkına Lambo. Oh yeah.
Ya taksi.
Ya tır verdi ya.
Bana da minik tır verdi.
Lambo verdi oğlum sen
Aa, bana da minik tır vermiş.
bittiniz veya rampayım ben.
Beyler tırlar çok kötü bu arada son alanda.
Minik tır mı var lan oyunda?
Evet.
Hadi Meeting görüşürüz.
Ezberci.
Oha! Tövbe ya tövbe, üstümdeki tıra bak.
Görüşürüz. Tut. Oha Mezmer.
Meeting düştü be.
Nasıl oğlum?
<laughs> Fox Meeting'in ölüşünü gördüm.
Bu araba arkadan çekti.
Nutella ne yapıyorsun?
Sadece beni
Hayır.
Mr.
atamazsınız bu arada. <laughs> Mezmer beni atamaz.
Ama dur dur lan.
Ay ucu kurtuldum, ucu ucu ucu.
<laughs> Oğlum Lamborghini rampa olduğu için atamaz.
Yuki bay bay ya da bay bay değil ya.
İstedim seni atarım.
Kale başına
Aha ters
Ne?
seni bitiren.
döndürdüm. Yeah boy. <laughs> Seni burada ölüme terk ediyorum.
İmkansız başardı çocuk.
Seni burada ölüme terk ediyorum.
Biri beni düzeltsin Allah aşkına, vursun biri bana.
Vur bana, vur bana.
Ya oğlum.
Aha.
Mezmer bu turu bize sallan.
Mezmer sattın beni.
Şansına purple vermiş.
Aha Anonim 260 da ters döndü.
Peki nasıl döndü
Revenge ya, o
Gene purple.
patlama?
yasak kanki. Ay yine purple verdi.
Aha bana bak lan, purple
Yaşıyor lan.
Mezmer öldü.
geldi.
Hadi be.
Hayır, hayır tamam.
Helal lan.
Abi moru sonradan gördüm ya.
Moruk mu?
Aga <laughs>
<laughs>
Moru öldü.
Mister düşseydin çok iyi olurdu.
Mor.
Morg bebek.
Ya kapat şu oğlum radyoyu, telif yiyeceğiz şimdi.
Ne radyosu ne diyorsun?
Radyo FK.
Lan cidden radyo çıkmış, benim de kafam çıkmış.
R'ye bas, telif yeriz.
<laughs>
Telif yiyeceğiz. Tövbe tövbe. Sonra Nutella'nın kanalı kapanacak.
Highlight yapacak DM.
Arkadaşlar biri eli çalmamış kimse aldım yok sanki.
Oğlum ikide bir ni... Ay ya.
Nutella bu gidişle bir yıla bir abone toplaya toplaya anca 1 milyon olur.
<laughs>
<laughs>
Dur dur dur, ikimiz de yaşayalım.
Düşünsene abi, Nutella bir yılda Enes Batur'u geçti.
Aaaa!
Aha bir yılda Enes Batur'a geçiyor.
<laughs>
<laughs>
Git mister, git. Git.
Hadi onun gibi çalışsa tam
Ucu
Yeah!
geçer de.
ucu.
Geçen
O kadar değil.
Soy Nutella.
gün merak ettim. Adamın şeyine bakayım dedim.
Efendim kardeşim.
Abonesine 15.000 olmuş oğlum. 15 milyon
16 milyon oldu.
Kanka 6 round oynayacağız değil mi sadece?
Ben kazandım, kolaydı.
Ya gittim ya. Ya abi hep senin yakınına veriyor ya.
Nutella onun gibi yıllarca çalışsa var ya geçebilir aslında ama.
Kolaydı.
Aynen bak kolay düşüyor.
Kanka 6 round
Beyler Nutella'ya
Hep sizin yakınınıza
oynayacağız değil mi?
fokus atıyoruz.
veriyor abi.
Fokus atıyoruz ki.
Aa Ferrari.
Nutella nerede? Tırmış.
Nutella.
Buradayım.
Size böyle böyle vuracağım lan.
6 round oynayacağız değil mi?
Size böyle böyle vuracağım.
Ters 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 dönder Nutella'yı ters.
Sana şöyle bir koyacağım.
Vur kardeşim, ne değişecek bilmiyorum.
Nutella.
Lan ben ters döndüm.
Efendim.
Kanka 6 round oynayacağız değil mi?
Ne?
Tam ters, arabam ters döndü, aşağı indim
6 round değil mi? 6 round.
Aynen.
düzelttim. Lan bir çekilin lan.
Hepiniz orada şu an mısınız? Lan.
Abi abi abi.
Lan çekil.
Oğlum tırı çeviriyorum, dur çeviriyorum.
O ne yaptın oğlum?
Oğlum ben nasıl şanslıyım lan? Yan yan dönüyor arabam, inip yeniden düzeltiyorum.
Aa Mezmer git. Git. Git.
Ay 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 geri geleceğim.
Git ya. Hadi git.
Ay ay.
Hayır ya. Çok ballı oğlum. O nasıl bal öyle?
Oğlum siz tırsınız lan, nasıl?
<laughs> Cyrus. Ne oluyor kanka?
Ya abi bir salar mısın?
Herkes niye buraya geliyor?
Ay ucu ucu ucu. Ezme mesmer.
Ya abi şaka gibi ya.
Lan ucu ne oğlum? Ucu ne ucu?
Mezmer dışı. Ah, Mezmer tam düş.
Ucu ne oğlum?
Ben düşüyorum.
Oğlum ucu diye. Oğlum kaç kere arda? 3 kere arda da green verdi, bu ne?
Nutella'ya atma Allah aşkına ya.
Yo atamazsınız ki oğlum beni.
Aa gitti Fox Meeting'e
Bitki var.
Mezmer orada bir taksiye bir şeyler yapıyor.
gitti.
Dedikten bir saniye sonra.
Nutella radyoyu kapat Nutella.
Lan.
Yeah Mister. Oha 4 kere arda arda green verdi.
Ay git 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 git.
Lan gene green oldum.
Ya.
Allah belanı versin Green.
Arabam ters dönmüştü. <laughs>
Ballı çocuk.
Hayır.
Ya gitti. Yine green verirse oha.
Hadi mavi.
Ha.
Nutella bak. Ayıp oluyor kanka.
Şimdi yayıp oluyor kardeşim.
<laughs> Ben arabayım kanka.
Ne yapayım? Ben de tırım, senden daha güçlüyüm. Mezmerle kafa kafaya çarpışma cakes.
Peki beni itememen.
Bak itemedim.
İtemedim bak.
Ya ittim.
Gene ben düşmem.
Yo.
Düşemem ki, üstümden geçersin sen benim anca.
Yo.
Sen benim. Anladın.
Sus lan. Uyarı hemen. Hemen uyarı veririm.
<laughs> Seni gibi ben olacağım her sabah. Orada yellow.
Ne diyorsun Arda 4 kere green verdi, ne ki bu?
Nutella safe dışısın
Oğlum
Aa ne ver
ağla.
ben öldüm.
safe dışı.
Sen de safe dışısın.
GG bro. Yo değilim oğlum, ne safe'sı.
Bıktım ya.
Az
Bıktım ya.
Demir yo değil.
önce öyleydi.
Oğlum kaç kere hayata tutundum ya. Niye böyle oldu?
Ne?
Hayır hayır hayır. Beni düzelt ne olursun düzelt.
Sanki bir vursa.
Ya.
Ne oluyor lan o?
Sanki bir çevirsin adamı.
<laughs> Çekil.
Hayır hayır. Hayır. Hayır hayır.
Yeah. Easy.
Ya hayır ya, ne insanım.
Oğlum orada Black, hani Black, bak Black verdi ya.
Ya bala bala alıyor ya. Hı.
Ne onun ismi? Mr. Nutella'nın altına fare gibi kaçtı oğlum. <laughs> Kedi farenin altından geçiyor.
<laughs>
Büyük araba olun kötü. O ne?
Aa bitti.
Bitti.
Yeah boy.
Berabere Mezmer kazandı.
Güzeldi bu arada. Ben bayağı eğlendim. Video geldiğiniz için teşekkür ederim beyler.
Şimdi burayı kesiyorsun, bir daha giriyor.
O zaman chat diyorum ya, alışkanlık. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim o zaman. Daha çok bu tür kreatif videolarını istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olup video like atabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
W'e bas.